Selamlar Gurbetçi Rehberi ailesi. Bugün aile birleşimi sürecinde karşılaşılan hem duygusal hem de bürokratik açıdan en hassas konuların birini ele alacağız. Eşiniz hamileyken başvuru yapmanın konut şartına etkisi. Eğer eşiniz hamile ise ve aile birleşimi ile Almanya'ya gelecekse, aklınızda mutlaka şu soru belirmiştir. Doğacak çocuk için de metrekare şartı en baştan aranır mı? Bu konunun ciddiyetini anlayın. Çünkü burada atılacak yanlış bir adım hem başvurunuzun gecikmesine hem de eşiniz ve çocuğunuz Almanya'ya geldikten sonra oturum izni uzatmalarında büyük sorunlar yaşamanıza neden olabilir. O yüzden bu rehberin her kelimesine kulak verin. Eğer bu tecrübeye güveniyorsanız ve bu tür hayati rehberlerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dostlar, aile birleşimi başvurularında Almanya'daki konut şartı yani Wohnraumnachweis başvuru anındaki mevcut aile üyelerine göre hesaplanır. Bürokrasinin soğuk mantığına göre doğmamış bir çocuk yasal olarak henüz aile üyesi sayılmaz. Dolayısıyla ilk başvuruyu yaparken Ausländerbehörde, Yabancılar Dairesi, sizden doğacak çocuk için ek metrekare talep etmez. Hesaplarken sadece sizin ve eşinizin metrekareleri baz alınır. Peki bu durum sizi rehavete mi sürüklemeli? Kesinlikle hayır. Tam tersine bu durum büyük bir tuzağın başlangıcı olabilir. Bürokrasi bazen acımasızdır. Eşiniz Almanya'ya geldikten sonra çocuk doğduğunda durum anında değişir. Alman yasalarına göre Almanya'da doğan her çocuğun otomatik olarak oturum hakkı vardır. Çocuğun doğumuyla birlikte sizin konut şartınız otomatik olarak artar. Örneğin yasal olarak her yetişkin için 12 metrekare, her çocuk için 10 metrekare gibi standartlar vardır. Bu standartlar eyaletten eyalete değişebilir ancak temel mantık aynıdır. Eğer siz başvuru anında sadece iki kişi için yeterli olan küçük bir dairede oturuyorsanız ve çocuk doğduktan sonra hemen daha büyük bir daireye taşınmazsanız, ilk oturum uzatma başvurunuzda çok büyük bir problemle karşılaşırsınız. Ausländerbehörde sizin konutunuz artık yeterli değil diyerek oturum iznini uzatmayı reddedebilir. Hatta eşinizin ve çocuğunuzun oturum iznini risk altına sokabilir. Peki bu durumda ne yapmalıyız? İşte size gurbetçi rehberinin tavsiyeleri. 1. Erken iletişim ve şeffaflık. Başvuruyu yaparken hamilelik bilgisini gizlemeyin. Hatta başvurunuzu hızlandırmak için hamilelik belgesini Ärztliche Bescheinigung über die Schwangerschaft başvuruya ekleyin. Bu hem iyi niyet göstergesidir hem de Yabancılar Dairesi'nin süreci buna göre planlamasını sağlar. 2. B planı. Konut arayışını belgeleme. Başvuru sırasında doğacak çocukla birlikte yeni bir daire arayışında olduğunu gösteren kanıtları hazırlayın. Örneğin büyük bir daire aradığınıza dair emlakçıya yazdığınız e-postalar, yaptığınız başvurular veya kiralık daire ilanlarına verdiğiniz yanıtlar. Bu belgeler Yabancılar Dairesi'ne durumun farkında olduğunuzu ve proaktif davrandığınızı gösterir.
3. Maliyet ve süre hesaplaması. Büyük bir daireye geçişin maliyeti ve süreci streslidir. Eşiniz gelene kadar bu süreci tamamlamaya odaklanın. Unutmayın, eşiniz geldiğinde ve çocuk doğduğunda bürokratik baskı artacaktır. Dostlar, bu süreçte risk almayın. Konut şartı Almanya'da oturum izninin temel direklerinden biridir. Bürokrasinin karmaşık kuralları ve her eyaletin farklı uygulamaları nedeniyle en ufak bir hatanın bile geri dönüşü zor olabilir. Burada anlattıklarımız genel bilgilendirme amaçlıdır. Eğer durumunuz karmaşıksa risk almayın. Açıklamadaki uzman partner linklerimizden destek alarak süreci hatasız yönetin. Unutmayın, Gurbetçi Rehberi olarak bizler sizin bu yollardan daha az yara alarak geçmeniz için buradayız. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere, hoşça kalın.